Şimdi normal alt gruplarla ilgili birkaç tane örneğe bakacağız arkadaşlar. Bunlar basit örnekler. Bilmemiz gereken şeyler. Şimdi değişmeli bir grup varsa bunun tüm alt grupları normaldir. Bu zaten çok bariz değil mi? Yani ne istiyorum? Herhangi bir n grubu, alt grubu aldım. G değişmeli bir grup. Burada şunu göstermek istiyorum. N çarpı A, A çarpı N'e eşit mi? Bunu göstermek istiyorum. Ama bu doğru zaten çünkü her, yani buradan bir eleman alın. Şuradan bir eleman alın. N çarpı A gibi. Bu ne eşit olacak? A çarpı N eşit olacak. Bu A N'in bir elemanı. Dolayısıyla bu N A, A N'in bir alt kümesi olacak. Diğer tarafta doğru. Yani bir herhangi bir A N alırsam bu N A'ya eşit. Bu da yine N A'nın bir elemanı. Dolayısıyla A N de N A'nın altında. Dolayısıyla N A eşit olacak A N'e her zaman. Dolayısıyla değişmeli gruplarda bütün alt gruplar normal grup oluyor. S üçün şu elemanı tarafından oluşturulan alt grubu bir normal gruptur. Bu bir e, önemli. Tabii göstermemiz lazım. E, neydi? üç e, elemanı olan bir kümenin permütasyonlarından oluşan grup. Bunu şöyle gösterebiliyorum değil mi bu elemanı? bir, ikiye gitmiş, iki, üçe gitmiş, üç de bire gitmiş. Cycle'ı kapatıyorum. E, şimdi bu eleman tarafından oluşturulan gruba bakalım. Neler olacak bu grubun içerisinde? Identity olacak, yani bir, değil mi? Her şey bire gidiyor. Kendisi olacak bir, iki, üç olacak. Sonra bunu kendisiyle çarpacağım. bir, iki, üç çarpı bir, iki, üç. Bu çarpımı nasıl yapıyorduk hatırlatayım. bir, ikiye gitmiş, iki, üçe gitmiş, bir, üçe gidecek. üç, bire gitmiş, bir, ikiye gitmiş, üç, ikiye gidecek. iki, üçe gitmiş, üç, bire gitmiş, iki, bire gidecek. Dolayısıyla bir, üç, iki oluyor. Demek ki bir, üç, iki de burada olacak. bir, üç, iki de burada olacak. Şimdi bir, üç, ikiyi bir daha bir, iki ile çarpacağım. Yani şuna ihtiyacım var. bir, üç, ikiyi bir, iki, üç ile bir daha çarpacağım. Bu ne olacak? bir nereye gidiyor ona bakalım. bir, üçe gitmiş, üç, bire gitmiş, bir, bire gidecek. Ee, ikiye bakalım. iki, bire gitmiş, bir, ikiye gitmiş, iki, ikiye gidecek. Identity oldu. Identity zaten burada. Identity'ye geldim, bırakıyorum. Değil mi? Ee, üçüncü kuvveti identity verdi. Bu eleman tarafından oluşturulan alt grup bu. Bunun normal bir alt grup olduğunu görmem lazım. Şimdi bunu nasıl göreceğim? Her bir eleman için S üçün her bir elemanı için şimdi G in S üçte G ile bir, iki, üç tarafından oluşturulan alt grubu sağdan çarparsam bu bir, iki, üç tarafından oluşturulan bu alt grubu sağdan çarpımına eşit oluyor. Bunu görmem lazım. Değil mi? Bu ikisi birbirine eşit mi? Bunu görmem lazım. beş tane eş koşul vardı. Herhangi bir tanesini görmem yeterli.
Şimdi S üçün elemanlarını yazalım. Yani S üçün kendisini yazalım. Daha doğrusu değil mi? Neler var burada? bir var. Bu identity. bir ikiye gidebilir. bir üçe gidebilir. Bir de iki üçe gidebilir. Bir de bir ikiye, iki üçe, üç bire gidebilir. Ya da bir üçe, üç ikiye, iki de bire gidebilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç faktöriyel eleman olacak zaten. üçünün permütasyon sayısı bu çünkü üç elemanın. Dolayısıyla bütün elemanlar burada. Şimdi neye bakacağım? Bir kere şunu biliyorum. Bu alt grubun içerisindeki herhangi bir elemanı alıp bununla çarparsam kendisini elde edeceğim, değil mi? Koset kendisine dönüşecek. Buna bir isim verelim. Buna H alt grubu diyelim. Yani H çarpı A eşittir H oluyor eğer A H'in elemanıysa. Bunu deneyip görebilirsiniz zaten. Dolayısıyla diğerlerine bakmam lazım. iki, üç ile sağdan ve soldan çarparsam birbirine eşit oluyor mu? bir, iki, üç ile burada zaten. bir, üç ile sağdan ve soldan çarparsam birbirine eşit oluyor mu? bir, iki ile sağdan ve soldan çarparsam iki küme birbirine eşit oluyor mu? Bunları görmem lazım. Şimdi bir, iki ile bir e, kümeyi sağ, şeyden çarp, soldan çarpalım. Sol koseti olacak bu değil mi? Şimdi e, identity ile çarptığım zaman bu kendisine eşit olacak zaten. Şimdi bir, iki ile bir, ikiye gitmiş. üç yerinde kalmış bunda. bir, iki, üçü çarparsam sonuç ne olacak? bire bakalım. bir, ikiye gitti. iki, bire gitti. bir, bire gidiyor. ikiye bakalım. iki, bire gitti. bir, ikiye gitti. iki, ikiye gidiyor. üç, üçe gitti. üç, bire gitti. üç, bire gidiyor. Olmadı. Şimdi burada hata yapmışım. Yani ne olacak? Bir daha baştan başlayalım. bir, bire bakıyorum. bir, ikiye gitti. iki, üçe gitti. bir, üçe gidiyor değil mi? Bu şimdi doğru oldu. üçe bakalım. üçün nereye gittiğini görmek istiyorum. üç, üçe gitti. üç, bire gitti. üç, bire gitti. Tamam. Bunu kapatacağım. iki, bire gitti. bir, ikiye gitti. iki, ikiye gitti. Tamam. Bu demek ki ne olacak? bir, üç olacak. Sonra bir, iki ile bir, üç, ikiyi çarpayım. bir, ikiye gitmiş. bir, üçe, üç, ikiye, iki de bire gitmiş. Bu çarpımı bakalım. bir, ikiye gitti. iki, bire gitti. bir, bire gidiyor. bir, ikiye, iki, bire gitti. Evet. Şimdi iki, iki de bire gitti. Tamam, o da tamam. Bu demek ki identity olacak değil mi? iki, bire gitti. bir, üçe gitti. Hayır, iki, üçe gidecek. bir, bire gitti. iki, üçe gitti. üçe bakarsak üç de ikiye gitmek zorunda. üç, üçe gitti. üç, ikiye gitti. üç, ikiye gitti. Demek ki bu da iki, üç oldu. Tamam. Şimdi şeye bakalım. Soldan çarpalım. Özür dilerim. Soldan çarptık. Sağdan çarpalım. Sağ kosete bakalım. Yani şu kümeyle değil mi? bir, ikiyi sağdan çarptığımda ne oluyor? Şimdi yine bir, iki gelecek identity ile çarptığım zaman şuna bakmam lazım. bir, iki, üç ile bir, ikiyi çarpıyorum.
Ne olacak? bir ikiye gitti, iki bire gitti, bir bire gidecek. iki üçe gitti, üç üçe gitti, iki üçe gidecek. Bu tamamlandı. iki üçe gidecek. Son olarak da bir üç iki ile bir ikiyi çarpmam lazım. bir üçe gitti, üç üçe gitti, bir üçe gidecek. Doğru mu yaptım? bir üçe gitti, üç üçe gitti, bir üçe gidecek. üç ikiye gitti, iki bire gitti, üç de bire gidecek. Bunu kapatacağım. Bu da bir, bir, üç olacak. Gördüğünüz gibi bu iki küme birbirine eşit. Demek ki bir, iki çarpı H eşittir H çarpı bir, iki oldu. Tabi bu yeterli değil. Hepsine bakmam lazım. Bütün elemanlara bakmam lazım. Diğer elemanlarımda nedir? Şimdi biz hangisini kontrol ettik şu anda? bir, iki ile H'i sağdan ve soldan çarptım. Eşit olduklarını gördüm. bir, üç ve iki, üç de siz yapın lütfen. Dolayısıyla bunun bir normal alt grubu olduğunu, S üçün bu tarafı, bu bir, iki, üç tarafından generate edilen alt grubun S üçün bir normal alt grubu olduğunu görmüş olacağız. İndeksi iki olan bu standart bir örnek arkadaşlar, karşınıza çıkabilir. İndeksi iki olan her alt grup normaldir. Her alt grup normaldir. Bunu nasıl göreceğiz? Şimdi indeks sağ ve sol kosetten bağımsız değil mi? Yani burada çünkü şey biliyorum, sağ koset sayısıyla sol koset sayısı her zaman birbirine eşit. Dolayısıyla indeks dediğim zaman, yani bir H alt grubunun G'deki indeksi dediğim zaman sağ ya da sol kosete bakmama, ayrı ayrı bakmama gerek yok. Bu ikisi her zaman birbirine eşit. Diyelim ki sağ koset sayısı iki olsun. Bu durumda ne olacak şimdi? H bir G'nin alt grubu olsun. H de iki verilmiş şu anda bize. Dolayısıyla şunu biliyorum. G H ile bir H çarpı G'nin sağ koset diyelim. E, union'u olmak zorunda. Şimdi bunun iki tane yine e, şey olacak. Sol koseti olacak. Sağ kosetler bu. İki tane sol koseti olacak. Bunlardan bir tanesi yine H olacak değil mi? Kendisi. Diğeri de şu olacak. Yani G bir H ile bir G bar diyelim. H'in union'u olacak. E şimdi burada bunlar disjoint. Değil mi? Yani bu H'ten tamamen farklı bir eleman. Bu da H'ten, tam, H'ten tamamen farklı elemanlardan oluşuyor. Ama ben bu durumda ne yaptım? G'yi tam olarak iki parçaya bölüyorum. Burada H var. Burada H, G var. Burada da tam iki parçaya bölüyorum. Bir tarafta H var. Bir tarafta da G bar H var. E o zaman bu ikisi birbirine eşit. Yani H, G, G bar H'e eşit.
Bu da hatırlarsanız normal subgruplar için tar- tanımını yaptığımız kısımda beş koşuldan bir tanesi. Yani her left coset, özür dilerim, her right coset, her sağ coset bir sol kosete eşit oluyor. Bu durumda şunu söyleyebiliyorum. H G eşit diyeceğim. G H. Bu da ne demek oluyor zaten? H bir normal alt gruptur. Şimdi bunun, bunun neden doğru olduğunu ispat ettik. Yani bir iki önceki videoya bakabilirsiniz. Ya da bir önceki de olabilir. Normal subgrupun, normal alt grubun tarifini verdiğimiz videoda bu var. Neden doğru oldu? Oraya bakabilirsiniz. Bu da eş bir koşul. beş tane eş koşuldan bir tanesini kullanıyoruz burada da zaten. Şimdi şu örneğe bakalım arkadaşlar. Bir normal alt gruplar ailesinin kesişimi de normaldir. Şimdi yani şunu diyoruz. G bir e, grup, e, H I'lar da I'ları I ile indekslemişiz. Yani küçük i'leri büyük i indeks kümesiyle indekslemişiz. Bu bir e, aile diyoruz. Normal subgruplar ailesi, yani her bir i için H I G grubunun bir normal alt grubu. Bu durumda şu kesişim H I'lerin H i'lerin kesişimi de normaldir diyoruz. Şimdi burada neyi göstermemiz lazım? beş tane koşulumuz vardı. Bir tanesi şuydu. Ben bir rastgele G elemanı alırsam bunu bu şu indeksi yazmama gerek yok artık. Onu biliyoruz değil mi? Yani şöyle yazabilirim. G ile H i'lerin kesişimini çarparsam, bunu G'nin tersiyle çarparsam bu yine kesişimde kalıyor. Bunu göstermem yeterli. Çünkü bu şeyi gerektiriyor zaten de. Bu iki kümenin birbirine eşit olmasını gerektiriyor. G ile kesişim G eksi biri çarparsam bunun kesişim H I'ye H I eşit olmasını gerektiriyor. Bu da zaten bunu gerektiriyor. Bu da zaten normal olma koşulu. Dolayısıyla şunu göstermem yeterli. Bunu bir önceki ya da iki önceki video olması lazım. Orada ispat ettik. Bu normal olma koşullarından birbirine denk beş koşuldan bir tanesiydi. Şimdi bunu nasıl göstereceğim? Bununla uğraşalım biraz. Şimdi şu kesişimden bir eleman alayım. H diyelim buna. H diyelim. Bütün H'lerin, H i'lerin kesişiminden bir eleman. Şu elimde şu var. G çarpı H çarpı G'nin inverse'ü var. Şimdi bu kesişimde mi onu görmek istiyorum. Bu ama doğru değil mi? Çünkü neden? Her bir H için, yani her bir H, H I için bu çarpım H i'nin içerisinde kalacak. Neden? Her bir H I normal zaten. E, H I, H da her bir H i'nin içerisinde. Demek ki bu her bir H i'nin içerisinde for all I in I diyelim. Tamam. Her bir H i'nin içerisinde kalacak. Çünkü her birisi normal zaten alt grup. E, normal olduğuna göre hepsinin içerisinde. Demek ki her birisinin içerisinde kalıyorsa bu G çarpı H çarpı G eksi bir Kesişimin de içerisinde kalacak demektir. Her, hepsinin içerisindeydi. E bu ne demek oluyor? Şimdi rastgele bir eleman aldım buradan. Sonra gördüm ki bu eleman e, bu kesişimin de içerisinde. Dolayısıyla bu doğruysa, şimdi burada bunu görmeye çalışıyorum değil mi? Bu doğrudur demiyorum. Bunu araştırıyorum. Dikkat edelim lütfen. Bu doğru değil. Yani bunu araştırıyorum ama bunu gördüm. Şimdi rastgele bir eleman aldım. For all G in G. Bu doğruysa bütün bu kesişimler her bir i için bütün sonuç bu sonuçlar kesişimde içerisinde kalacak. Yani her bir, şurada söylediğim gibi her bir i için bu çarpım H i'nin içerisindeyse bu çarpım kesişimin içerisinde demektir. Zaten tanım o. Dolayısıyla şunu görüyorum. G ile H i'lerin kesişimiyle G'nin inverse'ünü çarptığım zaman bu kesişim H i'lerin içerisinde kalıyor. Bu da bu kesişim grubunun normal olduğunu gösterir. Şimdi şuna bakalım. N, G'nin bir normal alt grubu olsun. N içerisinde kaldığı her alt grubunda bir normal alt grubu olur. Yani H herhangi bir alt grubu G'nin. N de bu H'in içerisinde kalıyorsa içerisinde kalıyorsa bu N'de N H'in de bir alt grubu, normal alt grubu oluyor. Şimdi bunu nasıl görebiliriz? Şuna bakmam lazım. N çarpı H'ten bir eleman alacağım değil mi? Bu acaba H çarpı N'e eşit mi? Bunu görmem lazım. Şimdi alalım bir tane eleman. N ile H alalım. Şimdi H G'nin bir elemanı zaten değil mi? E, N de G'de normal olduğuna göre bu zaten H çarpı N'e eşit olacak. Dolayısıyla ispat edeceğimiz çok fazla bir şey yok. Aradığımız şey doğru oldu. E, bu da şunu gösteriyor. N H'in bir normal alt grubudur. E, zaten çok trivial. E, Dolayısıyla N normal bir alt grubu ise G'nin içerisinde kaldığı her alt grubunda bir normal alt grubu olur diyoruz arkadaşlar.